Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yedi sınıf insan vardır ki Allah Teala onları kendi arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelendirir. Adaletli yönetici, Allah'a ibadetle büyüyen genç, kalbi camilere bağlı kimse, Allah için birini seven, bu uğurda bir araya gelip bu sevgi ile ayrılan iki kimse, mevki sahibi olan güzel bir kadın tarafından birlikte olmaya çağrıldığı halde ben Allah'tan korkarım cevabı ile karşılık veren kimse, sağ elinin verdiği sadakayı sol eli duymayacak şekilde gizli sadaka veren kimse, tenha yerde Allah'ı anarak gözleri yaşla dolup taşan kimse.